Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 1 Kasım Pazartesi günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Dostlar 1 Kasım için 7 tane maç seçtim. Daha doğrusu hani 7 maça analiz yapabildim. Güzel de analiz yaptığımı düşünüyorum. Başarılı bir gün geçireceğimize inancım yüksek. Öncelikle bir tane maça çok güvendiğimi ve o maçı tekli olarak kesin ve kesin değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer illegalden oynayanlar varsa kesinlikle değerlendirsinler. Hemen o maçı da hızlıca verelim. Bu maçı vermeden de emeğe saygı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Reggina Cittadella maçı İtalya Serie B'de oynanacak bu karşılaşma. Dostlar burada iddaa bize bu maçı MBS 2 açmış. Yalnız dediğim gibi illegalden oynayanlar varsa bu maçı kesinlikle tek maç şeklinde değerlendirsinler. Tek maç şeklinde değerlendirebilen varsa değerlendirsin. Dediğim gibi çok güveniyorum. Yüklü miktarlarda çok rahat girebileceğimiz bir karşılaşma. Ben de tek başıma yani bu maça biraz yüklü bir deneme yapacağım. Ya siz de benim gibi düşünüyorsanız vereceğim tahmini alabilirsiniz. Dostlarım şu an Reggina ev sahibi ekip 19 puanla 3. sırada. Deplasman Cittadella ise 13 puanla 16. sırada yer alıyor. Reggina hemen şöyle <clears throat> size göstereyim. Son 3 maçtır kazanıyor. Ve ligde şu ana kadar sadece bir mağlubiyetleri var. Görüyorsunuz neredeyse son 7-8 maçından sadece bir tanesi üst olmuş. Ya böyle bir maça ben 2.5 üst tercihini vereceğim size. Yani gerçekten biraz ters tercih. Ama gerçekten çok güveniyorum. Hani bu maçın üst gelmeme ihtimali çok düşük. Hani bunun eski maçlarla alakası yok. Aralarındaki maçlarla veya şu ana kadar oynadıkları maçların alt bitip üst bitmesiyle alakası yok. Kesinlikle ve kesinlikle bunun oyun planıyla, sahaya çıkan ilk 11'lerle alakası var. Ben iki takımın da ilk 11'ini sahaya süreceğini düşünüyorum zaten. Cittadella alt sıralardan kurtulmak isteyecek. Yani burada Reggina'dan puan almak isteyecektir. Reggina ise tam tersi Üst sıradakilerle bağını koparmak istemeyecektir. Burada çok zevkli bir maç izleyeceğiz. İlk yarıdan 1.5 üste gelecektir. Yani gelmesi muhtemel. Ancak 2.5 üstü sizlere burada önermek istiyorum. Tek tercih olarak verip geçiyorum bu karşılaşmayı. Yani güvendiğim bir karşılaşmadır. Haberiniz olsun. Hemen ikinci karşılaşmamıza geçelim. Yani ilk bu maçımızı verdik. Frosinone Crotone maçını, yani tek maç isteyenler alıp oynayabilirler. Frosinone Crotone <clears throat> maçıyla devam edelim. Yine burada da 2.5 üst tercihini vereceğim. Yani istesem bu maçı da yani o maç yerine bu maçı da verebilirdim. Ama bu maç o kadar mesela güvenmiyorum. O maç kadar değil en azından. Kesinlikle ve kesinlikle o maçı tek şekilde değerlendirin. 1.75 oranı var. Hani yanına ben bir tane de ekledim. 2 oran olsun diye. Zaten illegalden oynayacaksanız o maçın 2.5 üst oranı 2 oranı geçmiştir. Frosinone Crotone maçını da yine aynı şekilde 2.5 üst tercihini sizlere vermek istiyorum. Ve dediğim gibi gördünüz. Ev sahibi Regina'nın oynadığı 10 maçın neredeyse sadece 2 tane üstü olmuştu. Gerisi alt olmuş. Buna rağmen üst dedim o karşılaşmaya. Umarım beni yanıltmayacaktır ve orada bol gollü güzel bir maç izleyeceğiz ve bizim de tahminimiz başarılı bir şekilde kazanacaktır. Hemen bu karşılaşmayla devam edelim. Frosinone şu an 15 puanla 7. sırada yer alıyor. Crotone ise 7 puanla 18. sırada yer alıyor. Crotone'nin savunmada aşırı sıkıntıları var. Frosinone ise yani savunmada zaafı olan takımlara affetmiyor. Atıyor gollerini. Kapanan takımlara zorlanıyor Frosinone. Ancak kendi evlerinde iyi bir futbol sergiliyorlar. Burada maç sonu bir gelebilir. Ancak ben her ne kadar zorlansa da Crotone'nin bir gol belki iki gol atabileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı 2.5 üstü mantıklı buluyorum. 1.59'dan 2.5 üstü sizlere öneriyorum. İtalya Serie B'de güzel maçlar vardı bugün. Ondan dolayı biraz İtalya Serie B'ye yüklendim. Lecce Cosenza maçı. Burada uzatmayacağım fazla. Hemen taraf bahsinden zaten 1.26 Lecce'yi açmışlar. Lecce 3 maçtır puan kaybediyor. 3 maçtır da berabere kalıyorlar. Burada maçı kazanacaktır benim fikrime göre. Gol yiyebilir. Eğer yüksek oran isteyenler Yüksek oran dedik de bu maça da yani karşılıklı gol varına 1.65 açmazsın. 1.65'ten oradan karşılıklı gol var'a gireceğime burada 1.5 üstünde maç sonu 1'e girerim veya 2.5 üstünde maç sonu 1'e girerim. Başka da bir tercih almam dostlar, haberiniz olsun. Veya ilk yarı 1'i alırım 1.67'den. Bu tercihleri isterseniz değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol var da gelebilecek bir karşılaşmadır, haberiniz olsun. Hemen bir diğer karşılaşmamız yine İtalya Serie B liginde Pisa Ascoli maçı. Burada da ilk yarı tercihini vereceğim. İlk yarı 0.5 üst tercihimiz olacak burada da. 1.27 gibi bir oranı var. Oran yükseltmek için, yani kombini tamamlamak için kullanabileceğimiz bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Yani alternatif kupon oluşturursanız maç tamamlamak için bu maçı koyabilirsiniz. İlk yarı 0.5 üst 1.27 oranıyla. Hemen devam edelim Vallecano Celta Vigo maçıyla. Dostlarım <clears throat> burada da hani riske gitmek istemiyorum. Pazartesi günü biraz riskten uzak durmak istiyorum. Zaten yüksek orandan 1-2 tane maç verdim. Yanına da tamamlayıcı 2-3 tane maç arıyorum. Dediğim gibi yani eklemek istedim. O maçlar da hani bu maç olabilir. Bir önceki verdiğim maç olabilir. Burada da yine ilk yarı 0.5 üst. Oran da güzel. 1.33 gibi bir orandan değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. İlk yarıdan gol gelecektir. Gol gelirse hangi taraftan gelir? Hani burada ben Vallecano tarafından bir gol bekliyorum ilk yarıdan. Celta Vigo'dan da bu gol gelebilir. Celta Vigo da biraz ters takımdır. Yani o gol Celta Vigo tarafından da gelebilir. Maçı Celta Vigo da kazanabilir. Haberiniz olsun. Hatta ben maç sonu 2'yi daha yakın görüyorum. 2.60 oranı var. Yüksek oran denemek isteyenler 2.60'dan maç sonu 2'yi alabilirler. Bir diğer karşılaşmamız saat 22.45'te başlayacak Bologna Cagliari. İtalya Ligi'nde oynanacak Serie A karşılaşması. Sakat ve cezalara baktığımızda burada Bologna'nın forvetinin sakat olduğunu görebiliriz. Onun haricinde Cagliari'nin de bir tane yani fazla önemli olmayan savunma oyuncusu bileğinden sakatmış. Cagliari'de 2-3 tane önemli oyuncu sakat. Yalnız yani şöyle diyeyim size, telafi edebilecek isimler.
Bologna'nınki sıkıntılı forvetleri, as forvetleri sakat, bu maçta oynayamayacak. Eğer Bologna'nın forveti Arnautovic olsaydı bu maçta maç sonu biri sizlere önermek isterdim 1.53 oranıyla. Yalnız olmadığından dolayı burada Cagliari'nin maçı berabere bitirebileceğini düşünebiliyorum. Yani düşündüğümden dolayı maç sonu biri sizlere önermiyorum. Zor maç, gerçekten zor maç. Ortada bir maç. Bakmayın Cagliari'nin şu an sonuncu sırada olduğunu. Puan alabilecek bir kapasitesi var Bologna'dan. Bundan dolayı sizlere karşılıklı gol varı öneriyorum 1.48 orandan. Ve son maçım Wolverhampton Everton maçı. Hemen iddaa oranlarını göstereyim. Everton'a 2.90 oran açılmış. Kesinlikle ve kesinlikle değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. 2.90 oran Everton için bu maç bandında güzel bir oran. Yüksek bir oran. Alabiliriz bence. Everton bu maçı kazanabilir. 2-0 gibi Everton bu maçı alma ihtimali var. Benim düşüncem bu yönde. Hani ayrıyetten burada Everton'ın deplasman 0.5 üst tercihi de çok mantıklı geldi bana. Hatta ben diğer maçla kombin yaptım bunu. Çünkü maç tamamlayıcı olarak bu maçı daha mantıklı buldum. 1.35'ten deplasman 0.5 üst ve yani ben idealim deplasman 0.5 üsttür. Yüksek oran tercihim de burada maç sonu 2'dir. İsteyenler 0-2 çifte şansı da alabilirler. Bu şekilde tercihlerim vardı dostlar. Bu maç hakkında bir tane de kombin çıkardım, hemen göstereyim o kombinde. Reggina Cittadella maçını 2.5 üst ve Wolverhampton Everton maçını da deplasman 0.5 üst tercihini vermiştim. Sizlere söylemiştim, bu şekilde bir kombin yaptım. Dediğim gibi illegalden oynayanlar hiçbir şekilde ne Everton maçı ne diğer maçı eklemesinler. Cittadella maçına tek başına yüklensinler. Benden size tavsiye. Tek maç şekilde oynayın. Özellikle Cittadella maçını. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. 365 analiz ve Instagram hesabımızda lütfen ve lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.